Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu tokaların yapımını paylaşacağım. Kullandığımız malzemeler 5 santimlik çıt çıtımız, keçemiz, 1.60 milim 4 numara tığımız, makasımız, etamin iğnemiz, yeşil renk ipimiz. Diğer kullandığım renkleri de açıklama kısmına yazacağım. Taban kısmıyla başlayalım. Şu şekilde sabitleme zincirini çektikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektik. İlk zincirimize sık iğne yapalım. Bir tane daha yanına sık iğne yapalım. Aynı sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yaptık. Uç kısımda bir tane zincirimiz kalana kadar hepsini sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yaptık. Sondaki sık iğnemize 1, 2, 3 kere battık. Zincirin diğer tarafındayız. Şu son kısma kadar yine her birine tek batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yaptık. Sondakine bir tane batıyoruz yine. Hemen karşısındakine ilk yaptığımız sık iğneye şöyle bir tane kaydırma yaptık. Yine aynı yere baş dolamadan 1, 2 tane sık iğne yaptık.
Yanındakine çift battık. 2 tane artırma yaptık. Şimdi her sık iğneye bir tane sık iğne yapalım. Burada artırdığımız 3 tane sık iğnemiz var. Bu 3 tane sık iğnenin her birine birer çift batacağız. 1, 2, yandakine yine çift. 3 kere artırma yapmış olduk. 3 tane sık iğnemiz 6 tane sık iğne olmuş oldu. Sona kadar bütün sık iğnelere bir tane batacağız. Sonda bir tane sık iğnemiz kaldı. Bu sık iğnenin içerisine 2 tane batalım. Çift battık. Bu ilk sık iğneye değil, ikinci sık iğneye bunu bu şekilde kaydırma yapalım. Zincir falan çekmeden hemen aynı yere yine batalım. Bir tane daha yanına battık. Bir tane artırmış olduk. Sıradakine bir tane daha artırma yaptık. Sıradakine bir tane daha. 3 tane artırma yaptık. Her birine tek batıyoruz. Artırma yerine kadar. Burada 6 kere artırdığımız yere geldik. Bunların her birine çift batalım. 1, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, şöyle 4, şöyle bir tane daha 5, sıradakine de battığımız zaman 6. Toplamda 6 kere artırdık. Burada 12 tane sık iğnemiz oldu. Sonda 3 tane sık iğne kalana kadar hepsine bir tane batacağız.
1, 2, 3 tane sık iğnemiz kaldı sonda. Şimdi bunun ilkine çift, ikincisine çift, sondakine bir tane batacağız. İlk sık iğne değil, ikinci sık iğneye batarak bunu kaydırma yaptık. İpimizi keselim. Şu ipi altta gizleyelim. Bu şekilde. Şu orta çiçek kısmını yapmak için ekru rengimizi alalım. Pardon. Ekru rengimizi aldıktan sonra şöyle sihirli halka yapıyoruz. Nasıl da şöyle parmağımızın etrafında bir tur döndürelim. Şuradan bir tane sabitleme zinciri aldım. Yine videom durmuş. Şöyle tekrar alayım arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çektik. Baş doladım. 1 baş doladım. 2 baş doladım. 3 baş doladım. 4 bir tane daha şöyle 5. Hepsini birlikte topladım, kapattım. 1 2 3 zincir. Yine yanına kaydırma. 1 2 3 zincir. Şöyle biraz sıkayım. Başını doladım. 1 baş doladım. 2 şöyle 3 4 beşli fıstık yaptım. Baş doladım. Hepsini birlikte topla, kapat. 1 2 3 zincir. Sıradakinin içerisine kaydırma. 1 2 3 zincir. Baş dola. 1 baş dola 2 şöyle 3 4 5. Hepsini topladım. Şöyle kapattıktan sonra 1 2 3 zincir, sıradakinin içerisine kaydırma.
1 2 3 zincir, baş doladım. Sıradakinin şöyle içine 1 baş doluyorsunuz. 2 baş doladık. 3 4 şöyle 5. Hepsini birlikte topladım. Sabitliyorum. 1 2 3 zincir, dibine kaydırma, bir zincir çekip ipimizi keselim. Şöyle sihirli halkamızı kapattıktan sonra biraz sıkalım. İpimizi arkadan gizleyebiliriz. Şöyle. Şimdi şu ortasının sarı kısmını, fıstık kısmını yapalım. Sarı rengimizle. Şöyle bir sihirli halka. Yine sihirli halkamızı yaptık. 1 2 tane zincir çektik. Başına hiç dolamadan 1 2 3 4 tane ilmek çıkartıp hepsini birlikte kapatın. Şu alttaki sihirli halkayı da aşağı doğru çekerek burayı da kapattıktan sonra ipinizi kesin. Şöyle. Çiçeğimizi bu şekilde tuttuğumuzda şimdi bunu buraya sabitleyeceğiz. Şöyle baktığımda şuradan şöyle biraz elinizle düzeltin. Bir tanesini de böyle bunu şu arkadan bağlayalım. Biraz sıkın, çözülmesin. Şöyle ipimizi kesebiliriz.
Şimdi taban kısmını işleyeceğiz. Etamin iğnemizi yeşil rengimi taktım. Şu orta kısmı, zincirin orta kısmından şu en alt artırma yaptığımız 3 tane yer var ya, oradan şöyle iğnemizi geçirelim. Sıradakinden şöyle altı doğru çıktık. Şöyle üste doğru 2 tane oldu. Şöyle 3, bir tane daha, 4. 4 kere yaptıktan sonra buraya yaprak kısmını yapalım. Yine aynı yerden çıkıyoruz. Şöyle aynı yerden iğnemizi geçirdikten sonra şöyle göz kararı bir yere batıp şöyle oluşturun. Yine aynı yerden çıktık. Tekrar aynı yerden iğnemizi geçirelim. Yine aynı yerden batalım. Şöyle göz kararı yukarı bir yerden şöyle çekiştirelim biraz. Yine çıktığımız yerden batıyoruz. Şuradan çıktım. Geriye doğru bir tane yaptım. Yine aynı çıktım. Geriye doğru yaptım bir tane. Bir tane daha yaptıktan sonra ipimizi kesebiliriz. Şu arkadan. Bu da bu kadar. Yaprağımızı da işledik. Şimdi yapıştıracağız artık. Önce keçemi alayım. Ne yapıyoruz? Şöyle ikiye katlayalım. Şöyle. Kenar kısmından pay bırakarak kesiyorum ben. Çok fazla açılmasın, örgü gözükmesin diye. Şöyle uç kısımlarından ovallik vererek Videom keçe keserken durmuş maalesef. Şu şekilde keçemizi kestik. Şimdi ilk başta çiçeğimizi yapıştıralım. Şuraya biraz silikon sıktık. Çiçeğimi bu şekilde tam yerleştirdim. Daha sonra keçemizi çıt çıt yukarıya bakacak şekilde şöyle çiçeği yukarı bakacak şekilde şöyle üst kısma yapıştıracağız. Arka kısmının dikişini de yaptıktan sonra tokamız bitiyor. İğnemizi aldıktan sonra şuradan başlıyorum ben orta kısımdan şöyle tel atarak şöyle dikelim. Arkasını diktim. Bu şekilde. Tokamızın yapımı bu şekildeydi. Kanalıma abone değilseniz abone olduktan sonra videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görsellerini benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.